İskenderun il olmalı mı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yıllardan beri bu hayalle yaşıyoruz zaten. Sürekli il olması için de daha önce buralarda hep böyle masalarda imzalar attık. Ne bileyim hep toplantılar yapıldı. Yani olursa daha iyi olur.
Neden?
Yani en azından kendi bir ilimiz, kendi plakamız, kendi ortamımız, insanlarımız bunlar.
Yani sizce İskenderun il olmalı mı? Yani olması gerekiyor mu?
E olması gerekir tabii.
Neden?
Yani ya siyasi olarak öldürdüler burayı. Hatay'a, Antakya'ya ağırlık verdiler. Burada limanı, bankaları, iş yerleri hepsi burada ama Hatay'a, Antakya'ya önem veriyorlar. Buraya siyasi olarak öldürdüler buraya.
Peki İskenderun il olursa ne artısı olacak İskenderun için?
Yani artışı en azından yani ha artış olarak buranın gelişmesinde, düzenlemesinde, bakım olarak ya binaların mesela yapım olarak her yer çökmüş. Eski yapı. Mesela bu sosyal, e, kentsel dönüşüm deniliyor. Hiçbir şey yok. Sözde kalıyor her şey.
Olması lazım ama çevre illere yakın. O yüzden olamaz.
İskenderun il olamaz çünkü yüz yıllık sözleşmesi var. Hatay parçalanamaz.
Bütün bu İskenderun'un tozunu, gazını, her şeyini biz yiyoruz. Yıllardır, bugün için değil. Ben elli dört yaşındayım. Eskiden de mesela il yapılmadı. Bütün siyasiler Antakya'ya çalışıyor. Bütün siyasiler Antakya'ya çalışıyor. Buranın tozunu, gazını, her şeyini biz yiyoruz. Hizmet öbür taraf yiyor. Bir de büyük şehir oldu üstüne. Bir de büyük şehir oldu. Gene hiçbir şey yok. Siyasete girmek istemiyorum ama İs- İskenderun il olmalı. Geç bile kaldı.
Ama burası zaten İskenderun, Antakya'dan daha fazla gelişmiş. Yani nasıl daha fazla hizmet?
Gelişmiş olsun. Ee, köylere bir girin bari.
Hani yollar olsun, binalar
Yani
Köylere bir girin.
olsun.
Yaylalara bir girin.
yani il olmayı hak etmek
Bir girin. Büyük şehrin çivisi yok.
il olmayı hak etmek toz yemekle alakalı değil.
Şu Erzin'den tut E beşte yol var mı?
Antakya'nın merkezdeki yolları berbat zaten.
Ben hayır hayır merkeze ya beni ilgilendirmiyor. Oranın bizim siyasiler genelde oraya çalışıyor.
Yani
Bizim siya, bunun A K P'si, C H P'si, M H P'si yok. Milletvekillerinin bugüne kadar hepsi oraya çalıştı. Yani doğru bir şey değildir Gedeon ötüyüzü bu yüzü ama yani İskenderun il olmayı çoktan hak etti. Hakkımızdır, olması lazım. Büyük şehire muhalefetlik değil bu. Yani o yine olsun.
hayır, büyük şehirle alakası yok.
Hayır hayır değil ama yok, bazı arkadaşlar öyle algılıyor.
Şey olarak da kime sorarsanız sorun. Hani Antakya'nın mesela merkez,
Ben e, Facebook'ta sürekli yayınlıyorum.
Bunu
Çok iyi bir konuya dayandınız.
bunu bunu il yapacak büyük şehir değil yani.
Yani
O yüzden ona ona muhalefet olmuyor.
büyük şehir değil. Elbette ki yok yok. Ya istemiyor orası. Niye istemiyor?
Evet.
Diyorlar ki işte şimdi il olmak istiyorsunuz. Büyük şehir alamadın. Yok öyle bir şey yok. Çalışsınlar alsınlar.
yani Antakya'nın
AK Parti'ye de diyorum Antakya iyi çalışsın, büyük şehir alsın. İyi adam koysun, alsın.
Evet.
Ben ha ben bak buralıyım, bak karşıyım. Bura büyük şehirle alakalı yok. Şu Erzin'den şu E beşte yolda gidileceği yok. Ben her gün otobanı kullanmak zorunda değilim.
He, iyi de bir AK Partiliyim. İyi de bir Tayyip Erdoğancıyım ama il yapmazsa bu sefer yok. Açık söylüyorum.
Eğer burayı il yaparsa Hatay'ın bütünlüğü dağılmış olmuyor mu?
Olmaz. Öyle bir şey yok.
Neden?
Eskiden onlar.
Mesela buradaki bundan sonraki Erzin dört yolu.
Ya bak ben elli dört yaşındayım. Tansu Çiller buraya doksan üçte geldi. İl yaptım dedi. Vay şöyleydi. Bunlar hepsi siyasi oyun. Öyle bir şey yok. O geçmişte kaldı. O geçmişte kaldı. Bugün Suriye diye bir yer kalmadı. Vay efendim Suriye'ye katılmış. Suriye'ye hiçbir şey katılmaz. O kalmaz. Biz diri olduğumuz müddetçe, Türk milleti ayakta durduğumuz müddetçe ne Hatay'ı alabilirler ne Edirne'yi alabilirler. Hiçbir yer alamazlar. O siyasilerin oyunu, işlerine geliyor. Boş ver. Hiçbir şey olmaz. Daha e, iyi oluruz. Daha güçlü oluruz il olursak. Bugün Doğu'nun git ufacık bir yerleri il olmuş, ilçe olmuş. Ben denizcilerdenim. Denizciler niye ilçe olmuyor? He? Bugün İskenderun'u ayakta tutan denizciler niye ilçe olmuyor? Olması gerek. He. Ben niye Antakya'ya her şeye gideyim? Niye gideyim yani? Şurada ufacık bir iş yapıyorsun, her şeyi Antakya'dan bekliyorsun. Yok, il olsun. Burası birbirine yeter. Yani ben Doğu'nun birçok illerinde gezdim. İskenderun'un yarısı kadar yok, il. Yarısı kadar yok. İsim isim saymaya da gerek yok. E bizim de hakkımız.
Sizce İskenderun il olmayı hak ediyor mu?
E, hak ediyor tabii.
Neye göre hak ediyor mesela?
E, İş sahasıyla, genişliğiyle, büyüklüğüyle, her şeyle hak ediyor.
İl çoktan beri hak etti zaten. Tam ile layık bir ilçemiz. Büyük bir ilçemiz yani. Çoğu ilden de büyük zaten nüfus olarak. Çok güzel olur. Ama stratejik önem bakımından tabii Antakya'nın durumu ne olduğunu bilemem ama İskenderun her yönüyle, her şeyiyle il olmaya layık bir ilçe.